Kuran, kendi gücüyle yokluğu aşma imkanına sahip olmayan aciz insana, kendi gücüyle yokluğu aşma imkanına sahip olmayan aciz insana tüm dertleri giderme kudreti tekelinde olan yaratıcı ile bağ kurdurarak Allah'ın yeryüzündeki ipi, yani hablullah vazifesi görmektedir. Bir yandan çok aciz bir insan, öbür yandan kudreti sonsuz, çok büyük bir güçten bahsediyoruz Rabbimizden.
Ve aciz insanın da müthiş istekleri var, müthiş arzuları var.
Hatta bir türlü bitmek bilmeyen istek ve arzular var. Ve bu arada da hocam Kur'an'ı bir hablullah diyorsunuz değil mi?
Yani Allah'ın yeryüzündeki ekibi. Aslında ben şöyle bir benzetme de yaptım Neden Müslümanım kitabımda. Belki o benzetmeyi anlatırsam burada ne demek istediğimi anlatırım. Yani dünyadaki insanın durumu Allah'la bağ kurmadığında adeta uçsuz bucaksız bir çölde derin kuyudaki bir insana benziyor dedim. Derin kuyu kapkaranlık çölün ortasında hiçbir çıkış yok. O kuyuda artık e, tamamen bir ümitsizlik durumu var gibi gözüküyor. Sonra insan bir bakıyor ki aslında o kuyuda bir merdiven geliyor. Bir merdiven var. O kuyudan bir çıkma imkanı var. Buna karşıt bazı insanlar da o merdiven oradayken türkü söyleyip orada çekirdek bulmuş yerde ya sonra o merdivenle ilgilenirim diye çekirdek çıtlatarak oradan vakitlerini geçiriyorlar. Yani merdivenle kurtuluş ümidiyle e, ilgilenmiyorlar. Şimdi bu duruma benziyor dünyadaki birçok insanın durumu. Aslında bizim ölüme karşı gidişimiz bir yerde o işte buradaki çaresizliğimiz, yakınların ve bizim ölümle yok olacak olması o uçsuz bucaksız çölde derin kuyudaki insanın durumu gibidir. Yani o derin kuyudaki bir insan kendini çaresiz, kurtuluş yok gibi hisseder. Çölden hiç geçen yok, o dipsiz bir kuyuda. E biz de ölüme doğru baktığımızda eğer ki Allah'la irtibat kurmazsak ölüm kaçınılmaz. Ve sadece beni değil sevdiklerimi de alıyor. Ve her dakika oraya doğru yaklaşıyoruz. Her dakika. Yani bu programa başladığımızdan bu ana kadar bile ölüme aslında biraz daha yaklaştık. Böylesine zahiren baksak ümitsiz bir şey var. Ama oradan bir anda bir bakıyor ki insan işte o kuyuda bir orada merdiven var aslında, çıkış merdiveni var. Orada onu kurtaracak. Oradan sonra o merdivenden çıktıktan sonra onu gerekli yere götürecek arabası, bütün teçhizat da var.
Ama biz çekirdek çıtlatanlar gibi herhalde biraz duyarsızdır.
E, işte şimdi o çekirdek çıtlatanlardan mı olacağız, o merdiveni mi kullanacağız?
Kullananlar, evet.
O merdiven işte aslında Kuran. Bu dünyada insana diyor ki aslında ölüm yokluk değil. Senin için yokluk değil, sevdiklerin için yokluk değil. Ahirette sevdiklerinle kavuşma var. Kendinin yeniden yaratılması var. Seni bak yoktan Allah yarattı. Seni yoktan yaratan Allah için senin o kemiklerin çürüdükten, toz toprak olduktan sonra bir kere daha yaratmak çok kolay. Sen evvelden hiçken yarattın. Öldükten sonra yaratmak nedir ki?
Yokluktan yaratmış biri Allah için, evet.
Yaratmakları için diyor. Ve bunu ma- madem ki sana vaat ediyor, elbette bu olacaktır. Yani bundan hiç şüpheye düşme. Allah için bu çok kolaydır. Dediğim Kuran Allah'la bağ kurdurarak, işte o bağın da ismi ne? O Hablullah. Allah'ın ipi. Çünkü Allah'la kurduğumuz ip, e, bağ o, o iple oluyor. Kuran ipiyle oluyor. Yani adeta işte o o yüzden o çöldeki, o kuyudaki merdiven kuran. Oradan çıkartıyor bir işi. Şimdi o ölüme bakış bir anda değişiyor.
Artık ölümü yokluk, o çöldeki kuyu gibi bir yer görmüyorsunuz. Aslında ölümü e, bir bekleme salonundan sonra gerçek ana salona geçiş için bir bekleme gibi görüyorsunuz dünyayı.
Ama hocam iyi ki var ya. Gerçekten ölüm korkusu insanlarda çok sık rastlanan bir şey. Özellikle dünyada biriktirilen anılar, güzellikler. Yani bazen o an bize kötü gelen şeylerin bile sonradan bakılınca güzelleşmiş olması. Yani o tabloda bir yere ait olduğunu görüyorsunuz. E, sevdiklerimizi kaybediyoruz.
Evet.
Bunların korkusu var. Sahip olduğumuz şeyler var. Yani dediniz ya işte o kadar insanlar uğraşıyorlar, e, yıllarca emek veriyorlar. E, dört duvar arasında bir yere sahip olabilmek için vesaire. E, gerçekten bu ölüm korkusunu herhalde giderebilmenin de e, bu yokluktaki de herhalde en güzel ip Allah'ın uzatmış olduğu ip. İyi ki var diyoruz elhamdülillah.
Tabii, hay- tabii hayatın anlamı başka türlü olmaz. Yani yokluğa doğru gidip de her şeyin bir ölümle son noktada e, duracağını zanneden insan için hayatta hiçbir şeyin anlamı olamaz. Sadece işte karizma, para gibi hırslarla dünyada bir kendimize bir vakit geçirme, bir ölüm anını bekleme gibi bir durum var. E, ahirete inanmayan için.
Evet. E, İyi ki o Allah'ın ipi var. O zaman o herhalde ipin hocam e, kıymetini kıymetini bilip e, hakkını herhalde vermek gerekiyor.
Evet. De, kıymetini bilelim.